Ay suyu yapabilirsiniz kendinize. Dişil enerjiyi yükseltmek için birazcık daha güçlü çalışan bir ay suyu, aynı zamanda ritüellerde de dolunayın enerjisi çalışır. Her dolunayın enerjisinde su yapabilirsiniz. İşte e, Venüs dolunayının e, suyu diyerek kavanoz, cam kavanoza koyup e, gölge bir yerde cam kavanozun üstüne yazarsınız. Gölge bir yerde saklarsınız. İhtiyacınıza göre tüketirsiniz vesaire. E, su kodlamada şöyle bir şey var. E, kodlanan suyu, bir kişi için kodlanan suyu başka bir kişi tüketmemeli. Çünkü o kişiye özel yapılanmış bir şey. Bunu özellikle daha önce de bir konusu geçmişti. <laughs> Tekrar altını çizmiş olalım. Belki hani o arada unutulmuştur. Çünkü o kodlama o kişi için. Evet, içebiliriz. E, dolunay suyunu e, genellikle çoğaltılmıyor ama istersen yirmi dört saat mayalayabilirsin karanlıkta. Ve dolunay suyu güneş görmeden alınması gerekiyor. O da önemli. E, bunlara dikkat edeceğiz. Kodladığımız suyu başkası içmiyor. E, su e, gece kalıyor ve üzerini kapatıyorsunuz. Cam şişede kalıyor ve etrafını folyo ile kapatıyorsunuz. E, ve karanlık yerde duruyor. Üzerine istediğinizi yazabilirsiniz ama dışına e, o şekilde kullanacaksınız. Güneş enerjisi ayın enerjisini değiştirdiği için karışmaması gerekiyor. Biliyorsunuz güneş eril, e, ay ise daha dişil. E, dişinin içine e, şey zihin kattığınız zaman e, o dişi manipüle oluyor. O yüzden o su bozuluyor. Yani artık ay suyu olmamış oluyor. Başka bir şey oluyor. O yüzden e, ona dikkat edin. Karanlık yerde tutuyoruz. Su bitene kadar. Kodu devam ettirmek istiyorsak yirmi dört saat mayalar gibi e, iç, mesela içiyorsun bir, bir şey, küçük fincan, yani, fin, yani üç dört damla bile yetiyor aslında da hani bedene girmesi için. E, e, metal demeyecek bu arada suya. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Hani metal kaşıkla alayım değil. Fincana böyle minik döküp oradan içebilirsiniz biraz biraz.